Hocam Nisa suresi 11 ve 12. ayetlerde miras paylaşımıyla ilgili bir açıklama yapar mısınız diyor. Bu konuları en güzel Mehmet Ali hocamız bilir. Yani çok büyük alimdir. Benim gördüğüm Türkiye'deki en büyük alimdir. Hatta Orta Doğu'nun en büyük alimidir.
İnşallah.
Ona soracaksınız. Fetvayı ondan alacaksınız. Yani önce ince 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 onları öyle düşünmeye gerek yok. Genel anlamda da mesela bir miras olduğunda paylaşılır. Paylaşılırken oturup şuna şu kadar matematik bir kere cömertlik vardı İslam'da. Ne alaka ya? Diyor ki Allah ihtiyacı olanlara, fakire, fukara, yolda kalmışlara dağıtın diyor.
İnşallah.
Adam mesela vefat etti. Gel dersin. Orada yetimler vardır. Bol bol dağıtırsın, verirsin. Ne alaka öyle ince ince Yasemince diye bir program <laughs> vardı yani. Değil mi? Yani Allah affetsin, dini konu olduğu için olmaz tabii de öyle demeyelim. İnce ince düşünmeye gerek yok. Bol bol mesela kız kardeşe pay. Ya kardeşim ne alaka? İnsan kız kardeş, sen benim canımsın dersin. Olduğu gibi verirsin. Bol bol verirsin yani.
İnşallah.
Böyle pinti filmlerde olur ya eskiden Horoz Nuri diye filmlerde <laughs> tipleme vardı. <laughs> Ondan sonra o zeytinleri sayarak verirdi böyle filmde. Misafirlerine 3 zeytin sana, 3 zeytin sana, 3 zeytin sana. Onun gibi olmaz. Müslüman son derece cömerttir. Ya kız kardeşin senin, kardeşin ne alaka oturup onunla cebelleşeceksin mi? Bol bol dağıtırsın. Ne fark eder yani? Bir mecburiyetin yok ki. Yani istediğin kadar dağıtırsın. Ama Allah genel olarak bir mantık olarak genel olarak yani isterseniz bu şekilde olur diyor Allah. Yani aranızda bir anlaşmazlık olmaması için olacak sistem budur diyor. Ama size yakışan diyor Allah cömert davranmanızdır diyor. Değil mi? Ne kadar anormal bir şey ya matematik hesaplarına falan adamlarla uğraşmak. Olur mu? Kız kardeşin gelmiş nur gibi. Babandan mesela 10.000 altın kaldı. Al dersin 5.000 altın senin. Ondan sonra 100 altını da bir saklıyorum senin için dersin. Değil mi? Bir mecburiyetin yok ki. Ben bu 400 altından idare ederim dersin. Ama her şeyin de bakımında bana ait dersin. Kardeşin, kız kardeş. Değil mi? Ama dersin paralarını dikkatli harca. Benden habersiz yapma. İşte cahillik yaparsın, şey yaparsın, seni kandırabilirler falan diyebilir yani şey yapabilir. Ama insan kız kardeşine oturup cebelleşir mi ya? Annesine cebelleşir mi? Miras paylaşım için kepazelik mi çıkarılır yani? Değil mi? Bol bol dağıtırsın. Bunun usulü budur yani.
İnşallah.
Onun için öyle bu arkadaşların dediği tarzda bir şey olmaz yani. Yani teknik bir ayırmaya gerek yok. Bol bol dağıtırsın.